Kalbim ağrıyor dedi ama inanmadık. Kaçmak için numara yapıyor dedik. Sonra elektrik gitti. Dışarıdan birkaç el silah sesi geldi. Çıktık.
Polat bırakır mısın?
Odada kilitliydi. Kaçmasın diye. Geldiğimizde oda yine kilitliydi. Kaşifoğlu ölmüştü.
Delil?
Nereye gidiyorsun?
Eve nereye gideceğim?
Kapıyı kilitlediğimden eminim.
Abi neymiş?
Kara gelip öldürmüş. O kara elbet elime geçecek.
Abi birkaç kişiyle konuştum. Biraz tehlikeli ama istiyorsan deneyeyim. Örgütün içinden bilgi alabilirim operasyonla ilgili.
Dene Abdülhey, dene. Vaktimiz kalmadı.